Bizim için selavat getirir misiniz?
Bu neymiş? Arkadaşlar salavat getirir misiniz? Bizimkilere soruyorum. Salavat getirir misiniz?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Hayır o değil.
O değil mi?
Salavat ne?
Aa İrem Derici değil mi bu?
Saçmalama. İrem Derici'nin yüzde sekseni ağız amına koyayım suratına.
Gülüşlü biraz benzedi.
Abi ben Türk değilim.
Ha, ben Türk değilim. Aynen. Allahümme salli ala seyyidina ve ala Muhammed.
Salavat getirir misin?
Ben Müslüman değilim.
Abi Müslüman değilim ben de.
Nasıl ya?
La ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Sekiz.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu.
Salavat.
Abi Müslüman değilim.
Ben de değilim abi.
Aa bugün Hamza'nın da doğum günüymüş. Aa bugün Bufavo'nun da mı doğum? Yedisi mi sekizi mi? Hamza'nın doğum günü. Yedi o. Bak ne güzel. Kardeşim benim.
Müslümanım ne dedin bir daha tekrarlar mısın?
Selavat getirir misin?
Kutlayın benden.
Ee, salavat. Bilmiyorum abi. Biliyordum ama unuttum.
Ama bu çocukların hepsi unicorn'a falan inanıyor.
İzmir'e hoş geldiniz ya. Grubun bir kişi Müslüman, o da salavat bilmiyor.
Tahminimce. Tek boynuzlu at.
Bizim için selavat getirir misiniz?
Selavat getiremem. Getiremem.
Eyvallah.
Salavat. <laughs> Şu an Müslümanlığından şüpheleniyorum.
Bizim için salavat getirir misiniz?
Ben bira <laughs>
Salavat. Allahümme sallallahu Muhammed ve ali Muhammed. Elhamdülillah.
Yarısına kadar biliyorum, olur mu?
Oğlum on dokuzuncu ayını kutlayıp selavat. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Oğlum ale aleyküm selam. Nice nice on dokuz aylara. Kesene bereket.
Allahümme sallallahu Muhammed. Ha.
Nasıl?
E, bizim için salavat getirir misin? Selavat.
Nasıl getiriliyor? Nasıl? <laughs> Nasıl getiriliyor? Bilmiyorum. Nasıl getiriliyor sen söyle. Salavat. <laughs>
Salavat?
Sizde var mı? Yok. Ben ne olduğunu da bilmiyorum. Yok, bende yok o.
Bizim için salavat getirir misiniz?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Bizim için salavat getirir misin?
Kameramın küçüklüğü şaka mı ama?
Çıkmaz.
Dini bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki sorabilirsiniz.
Bizim için salavat getirir misiniz?
Biliyorum ama getirmem çünkü bunun bir gösteriş aracı olmasından doğru bulmuyorum. Ee, o yüzden e, bu sorunuza olumlu cevap vermeyeceğim.
Ne gösteriş? Şov- şov yapma dayı.
Ya bu adam bilmiyor mesela.
Çünkü laikliği savunan birisiyim. Laiklikte e, bu tip soruların ve dinin
Ha.
Ya ne anlatıyor dayı ya?
Bu savunmanın bir üstü Turan taktiği zaten.
ulu orta yerde söylenmesini doğru Ben teşekkür ediyorum.
Bu ne ya?
Bu ne ya? Bak Semih nasıl geriliyor bilmiyorlar ya. <laughs>
Sıralaması vardı.
Salavat.
Meyve sıralamasına bakalım. Salavat. Sıralaması vardı. Meyve sıralamasına bakalım. Salavat.
Ya Buse. Ya yakıştı mı ya? Ya yakıştı mı? Bana bunu söyle sadece.
Neredeyiz efendim şu an?
Şu anda Kıbrıs Şehitleri Caddesi'ndeyiz.
Tamam.
İzmir'deyiz. Kıbrıs Şehitleri Caddesi İzmir'in en işlek, e, herkesin daha özgür kendini hissettiği bir yerdeyiz.
Bizim için salavat getirir misiniz?
Salavat.
Ee, salavat kelime-i şehadet mi yoksa?
<laughs> Ya onun adı kelime-i şehadet işte.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar bizim için salavat getirir misiniz?
Nereden getireceğiz abi?
Arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize
Bizim için selavat
Ay, ne yaptım lan?
Salavat getirir misiniz?
Tövbe tövbe. Arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize çok dikkat edin.
Allahümme salli ala seyyidina. Nasıl da onu da hatırlamıyorum.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Selavat getirir misiniz? Salavat.
Haydi. Haydi. Tamam yaparsın. Bir dakika. Salavat Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Tamam. Bunun alası var bizde.
Doğru.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Doğru.
<laughs> Çok iyi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bizim için salavat getirir misiniz? Selavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ala seyyidina Muhammed. Rica ederim. İyi
Salavat neydi? Salavat neydi? Getirmem bence.
Neden?
Çünkü anlamını bilmedim.
Selavat hiç getirmedin mi? Müslüman mısın?
Evet. Ee, getirir de bilirim, getirmeye de bilirim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abdühü ya Resulallah.
Kim? Ne?
Getirmeye
Bu nasıl bir bu nasıl bir kombin?
de bilirim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abdühü ya Resulallah.
Bizim için salavat getirir misiniz?
Kombine bak.
Peygamber için mi abi? Senin için salavat getireceğim, ismini bilmem lazım. Özkan. Allahümme salli ala seyyidina Özkan ve ala seyyidina Özkan. Çünkü Muhammed için mi getireceğim, senin için mi getireceğim? Önemli olan nokta o. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Allah'ım sen onun kendisine ve aline güzellikler nasip eyle.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok
Yok oha.
Manası bu değil
konuşulan
Hiç kimse bilmiyor.
sanki ama.
Manası ben Allah'tan başka şey ben Allah'a inanırım.
Bize bir dua ya da sure okur.
Al onun peygamberi Hazreti Muhammed'dir. Manası bu anlama geliyor.
O zaman bir böyle bir getir bakayım bir. Herkes de bilinçlensin Semih.
Salavat mı getireyim?
Evet.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Seyyidina Muhammed.
Seyyidina dedim zaten. Duyulmadı mı?
İkincide de bir Seyyidina var.
Tamam.
Tamam, orada bir eksik oldu.
Çok özür dilerim.
Ya sen herkese- Ne anlatıyorsun amına koyayım?
Ya bu ne abi, oha ya. Buse ne yazıyorsun?
Ben doğru dedim ya.
Okur musunuz?
Elhamdülillah. Dua şimdi yok, şimdi okumayalım ya.
Her şey olabilir.
Yok yok sağ ol, burada olmaz ya.
Bilmiyorum ki.
Bize bir, herhangi bir dua okur musunuz?
Dua. Allah tuttuğumuzu altın etsin.
Bir sure ya da dua okuyun.
E, sure olarak bir tek Fatiha'yı biliyorum. E, Bismillahirrahmanirrahim.
Bu
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim ve gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Ben biliyorum ki dua okumayı.
Hiç mi?
Hiç bilmiyorum.
Bize bir dua okur musunuz?
Ee, ben Hristiyanım, size Ameno duasını okuyabilirim.
Okuyabilirim.
Dorime, ameno, ameno, latire, latire, no.
Bize bir dua okur musunuz ya da sure?
Tabii okurum. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Kim?
Ee, amin. <laughs> Yani bu kadar biliyorum. Evet. Annem falan çok dindar olduğu için ben çok iyi biliyorum.
Ben elli tane okurdum mesela.
elli tane abartı olurdu Semih, şimdi bu adamlar senin elli tane dua okumanı bekleyemez muhtemelen.
Yani bu kadar
Bir video bendim yani diyeyim ona.
Yani biraz biraz abartı olmaz mıydı Semih elli adet?
elli tane oku diyeceksin şimdi o yüzden değil mi?
Yok oku yok demeyeceğim tabii. Benim de okuma vaktim yok. <laughs>
olsa da.
Ama okurum ben inanıyorum kendime.
Gözlerim maalesef ama gerçek de yani olabilirdi.
Bayağı okurum yani.
Bize bir tane evlendirme programı sunan bir kadın ismi söyler misin?
Sana güvenmiyorum Sezer. Zuhal Topal Esra Erol.
Seda Sayan evleneceksen gel. <laughs> Zuhal Topal, Esra Erol.
Yazıklar.
Çok izlerdim. Evet. O kadar bağlıyordu ki hatta böyle ben de e, hani taliplerim falan gelsin diye gitmeyi düşünüyordum. Yalnız ben çok linç yiyorum ya sizin şeylerden.
Fatiha suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim ve amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir bundan ümitliydim.
Ceza'nın Holocaust şarkısı mı?
Allah'ım.
<laughs> Yani yani hiçbir şey anlamadım.
Bu?
Bu Fatiha.
Tabi. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal... Bir baştan alayım.
Baştan alayım.
Kul huvallahu ehad. Allahu samet. Lem yelit ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Dua mı? Allah niyetinize göre versin. Ne diyeyim, ne duası?
Vallahi evet en kısa ayet dua bu arada.
Yani birçoğu bildiğim sure ve dua vardı ama tatilden sonra birçoğunu unuttum. Eşhedü en la ilahe illallah. Yani en son bu kadarını hatırladım. Yoksa bir sürü dua biliyordum. Sübhaneke, Fatiha suresi, birçok duayı biliyordum.
Evet Hakan, o hangisi?
Elhamdülillah bir alemin. Errahmanirrahim. Ee, sonrasını tam hatırlamıyorum. La hükümen için. İstirar müstakim.
Kıyamam ya.
Babaannem. Orada da annem var.
Herhangi bir sure ya da dua okur musun?
Babaannem sinirlendi böyle deyince.
Babaanne.
Bak.
Yok. Yani yeri değil.
Bize bir dua ya da sure okur musun?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Fatiha suresi.
Aa. Yemin ederim ilk kez duydum Fatiha suresi.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Serhat T C'de Fatiha mı okuyor?
Amin.
Kim?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Nasıl? Evet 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 evet.
Dua ya da sure okur musun?
Kul euzu bi rabbin nas, ilahin nas,
Melikin nas,
min şerril vesvesil hennas.
Minel cinneti ve nas.
Melikin nas.
Leylek nas, melikin nas.
Yok, olmadı.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil
Min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fi sudurin nas, minel cinneti ven nas.
Doğru.
Euzu bi rabbin nas, ilahin nas, min şerril vesvesil nas.
Nasıl?
Ee, <laughs> ya benim kafam karışıyor.
Bize bir dua ya da sure okur musun?
Güvenlikle alakalı bir sakatımızı.
Allah'ım inşallah doktor olurum. Bunu da çok istiyorum.
Amin kardeşim benim.
Ya Rabbim, seni çok seviyorum Allah'ım. İyi ki varsın. Allah'ım, Allah senden razı olsun.
Fatiha yok.
O, o son kısım abicim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Olmadı.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim.
O son kısım olmadı gibi ama.
Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim.
Doğru.
Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin.
Kul huvallahu ahad, Allahu samed. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Evet. Sübhaneke Allahümme bihamdik ve teazzü sinatı. Bu kadar.
Oo.
Oo.
Ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la gayret
Bu kadar yok başka.
Bu çok kötü.
Ee, e, vallahi unuttum.
Ya sen ne güldün?
Biliyordum ama çok biliyordum, ezberliyordum.
Şu an dua aklımda yok. Anne. Kul huvallahu elhamdülillahi rabbil alemin errahmanirrahim maliki yevmiddin iyyake na'budu ve iyyake nestaîn ihdina sıratal mustakim sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin amin.
Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelit ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Bize herhangi bir dua ya da sure okur musunuz?
Dua veya sure. Hangi ne duası ne suresi anlamadım ki.
Herhangi bir dua ya da sure.
Anlamadım ki.
Vallahi şimdi aklımda yok valla. Subhaneke.
Malizi yoldan çevirmişler.
En kolayı İhlas Suresi, en kısa olanı. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samad.
Ya bu se oha ama o kadar da değil bak. O kadar da değil bu se ya.
Kufuven ahad.
Elham okuyayım size. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim.
Ya yok bizim Lipa. Lipa.
Müstakime sıratı lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Amin.
Allah esirgeye koruya sizleri yavrum.
Teyzem, amin.
Yardım ede size Allah.
Allah razı olsun.
Amin,
İyi günler.
İyi günler.
Amin.
Dua. Ee, oku Bismillahirrahmanirrahim.
Dua. Maskesi çok güzel.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Evet, son bir dakika.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin.
Ha, maskesi güzel.
Amin. Denizin ruhuna gitsin inşallah.
Maskesi güzel.
Bismillahirrahmanirrahim. Kulhuvallahu ahad. Allahu samet. Lem yelit ve lem yulad.
Sayemde bir şeyleri şey yapıyorsunuz işte.
Bize bir dua ya da sure okur
Selamlar Emre'cim, selamlar. Hoş geldin kardeşim.
Valla şu an aklımda hiçbir tane yok.
Nasılsın?
Dua edin.
Aa bu Kanalika reis değil mi ya? Çok benziyor.
Dualarım kabul olur inşallah. Ya Rabbi.
Doğum günün kutlu olsun güzel adam.